Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle merhaba. Merak ediyordunuz köpekleri de bir tane köpeğimiz bugün yine bizimle gelmiyorlar pek fazla da. Bu geliyor ama. Gece gündüz bizimle beraber. Şimdi bunun mamasını vereceğiz sizle, yalını. Çüş dur hele Kadife. Valla Kadife bugünü soktu, Kadife yanımıza geliyor. Şöyle bir şey var. Tası var. Tası bin poşetinde. <laughs> Dur heyecanlanma, dur sana mamanı vereceğiz, dur. Heh. Bu da şeyi köpeğin adı neydi? Arpa unundan pişmiş çöreği. Çüş, dur. Nasıl açacağız poşeti? Çüş dur hele Kadife, sen de akşama ot yiyorsun, hayvanı aç. Tek başımıza zar zor yapacağız ama. Heyecanlandın mı lan? Acıktın mı lan? Hı? Niye yan bakın? Bugün gözü üstümüzdeydi. Acıkmış herhalde. Akşama doğru vermezsek. Arkadaşlar iyisi mi ben bir durdurayım videoyu. Poşeti moşeti açınca tekrar açarım. Bakın arkadaşlar böyle böyle ekmekler pişiriyor annem. Şş, dur. Daha bu dur Kadife sen de Allah Allah. Bunu küçük küçük parçalıyorum böyle. Dur sana hayvan, al bir parça da sen ye, neydin ki? Bir elimi yiyecek. Dur dur. <laughs> Dur şey süt sağacağım daha, heyecanlanma dur. Acıkmış herhalde. Tek elle de iş görülmüyor ki. Küçük küçük bölüyorum, daha poşette daha var. Şimdi aceleye geldi. Üf, elim ayağıma dolandı. Çok mu acıktın? Eşek hiçbir yerde durmuyor. Geç şuradan. Dur süt sağacağım. Dur elimi yiyecek. Dur hayvan. <laughs> Eşeğe kıskandı. Gel, gel biz uzakta yapak ki eşek yemesin, gel. Dur heyecanlanma, çok çok bitmez o. Hele bak ula. Hep yere göğe döktüm. Bak bu yere dökülenleri sen ye. Ben gideyim geçiyi sağayım bunun üstüne. Mınış. Heh, hadi bakalım. Bak yerde, hep yerde günah oldu. Onları ye. Çüş çüş eşek bak ki la. İtin elinde yiyor lo. Heh, ye bunlar. Bak bir parça sana vereyim Mınış. Üf, elimi ısıracak. Bunu ye. Ben keçiyi sağacağım şimdi. Arkadaşlar bunun üstüne keçiyi sağıyoruz. Şimdi bu gördüğünüzün üstüne. Şimdi koyunların yanına gidince tekrar bir başlatayım. Keçiyi de çağırdı mı gelir. Keçi alıştı. Uf, çok soğuk, çok bir soğuk bugün. Abo abo. Keçiyi sağarken nasıl edeceğiz bilmiyorum. Bunu hep yiyor böyle. Az bir şeycik artıyor. Hiç gelmezdi. Koyunlara yüzü yoktu. Hep eve kaçardı. Böyle süt sağıyorum. Sütün tadını alınca bir geliyor nasıl. Küçük küçük. <laughs> Süt yiyeli davardan ayrılmıyor. O düşürenleri yedin mi lan? Bücür. Bak döverim seni. Aa, hiç aramıza kara kedi girmesin bak. Bak çok mu acıktın? Tamam dur dur. Süt sağayım ki senin için yani ağzın tatlansın.
Süt sağınca daha bir iştahlı yiyor, hem de seviyor. Hayvan bir de alıştı bize. Sütün hürmetine geliyor. Süt nerede? Geçi nerede? <laughs> Süt neydi? Kafam karıştı. Ay. Bu arada arkadaşlar videolarımızı izleyip beğendiğiniz için, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Gıdı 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 gıdı. Şimdi sesimi duydu mu gelir. Dur kolum. Gıdı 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 gıdı. Gıdış. Gıdı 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 gıdı. Çat. Koyuna bak hele. Gıdış. Gıdı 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 gıdı. Allah Allah, niye bakmadı? Çanın sesini de duymuyor. Bugün çan taktım. Gıdı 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 gıdı. Ceylan. Gıdı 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 gıdı. Gel gıdış hele gel hele gel, sen neredesin? Ay ana gel hele gel. Şimdi arkadaşlar sağarken de kısa bir video size göstereyim. Şimdi duracağız. Çoş dur hayvan. <laughs> Ay durmadı. Dur gıdışım ama sen terbiyesiz. Şimdi arkadaşlar böyle sağacağız. Telefonu ağzıma alacağım. Tutamıyorum yoksa. Bak ki ya üf, niye durmuyorsun? Arkadaşlar geçi durmadı. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Sağdım ama bakın süt bulaşığı var, görebiliyor musunuz? Durun bakın şöyle. Çok fazla değil yani, tadı gelsin diye. Ama var içinde. Bunu hep yiyecek, gel. Gel bakalım. Gel küçük küçük küçük. Bak. Ha, terbiyesizlik yapma. Bir tane dökme. Uf, yoruldum be. Geçiyi sağayamadık. Gece cebimde ot toplamıştım. Koyuna verecektim. Hepsini yedi. Bakın. Köpeğe böyle vereli köpek bizimle geliyor. Keçiyi sağdım. Telefonun her yeri süt oldu ya. Beceremedik. Uf, yoruldum ya. Bir saat bunu var ya 5 dakika sürüyor. 5 dakikadan fazla sürüyor. 10 dakika sürüyor yemesi. Bir de süt tadı olunca içinde bir şeyler seçiyor. Dün annem az koymuş, doymadı. Sabah gelirken ekmek vermiştim. Sırf yesi şey olsun diye, eve kaçmasın diye. Bakın nasıl yiyor. Bu önce ekmekleri seçiyor, sonra arpa unundan pişmiş çöreği yiyor. Arpa unundan buna özel ekmek pişiriyorum demiştim ya. Keçiyi sağarken çekecektik, keçi durmadı ya. Üf, elim yüzüm battı. Yoksa böyle yiyince koyunlara karşı bir şey oluyor yani, böyle dağdayken geliyor. Yoksa eve kaçıyordu. Ekmek çok kuruymuş. Süt sağdım ama yumuşamadı. Nasıl oldu? Zor mu yeniyor?
İtimiz Nazlı ya, bu ara bizimle geliyor vallahi. Kuçu kuçu ye onu ye. Arkadaşlar bunu bayağı bir uzun sürüyor yemesi. Süt var ya içinde, iştahlı yiyor yani. Yoksa yemiyordu. Bu amcamgilin davarındaki köpeklere şey yapıyorlar onlar. Amcamın çobanı, yani amcamla giden bizim Abdurrahman hamur gibi yapıyor. Onu pek yemiyorlar. Pişirince, fırında pişirince daha güzel yiyor. Biz fırında pişiriyoruz köpeğimizin yemini. Bir tane olduğu için nazını çekiyoruz. Onlarınki biraz kalabalık. 3-4 tane. 3 tane var herhalde. Kaç taneydi? 3-4 tane evet. O yüzden onlar bu kadar özenemiyor. Ben süt bile sağıyorum. Yeter ki koyunlara sahip çıksın. Nasıl ettin? Şimdi arkadaşlar hala yiyor. Videoyu durdurmuştum. Elim üşüdü. Vallahi işte böyle devam edecek yemeğe. Daha çokmuş. Nerede sen nasıl yedin lan? Karnın tokmuş demek ki. Ama bayağı malzeme vardı ya. Dün az oldu diye anneme söylemiştim. Bugün biraz fazla koymuş. Biraz aşırı yedi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük Allah'a emanet olun. Ellerim üşüdü. Tutamıyorum telefonu. Çok bir soğuk. Gece sıfırın altında 1 dereceydi. Eksi 1 dereceydi. Şimdi 13-14 derece ama biraz sonra 9 derece gösteriyor hava durumu. Çok soğuk, çok. Hiç bugün var ya kaç kat mont giydim. Yüzümüzü gösteremiyoruz. Güneşte yandık. Çirkin çirkin çıkıyoruz diye. Hele birkaç gün yüzümüz şöyle bir eski haline <laughs> dönsün. Kendimizi de gösteririz. Güneşte kapkara olduk. Ayaz yaktı bizi. İşte şeyde koyunlar da geliyor. Etrafımızda dolanıyor. Bak. Gelecek şimdi, ısıracak onu. Gel ya gel. Heh. <laughs> Gördün mü? Bak sana yan baktı. Git. <laughs> Aptal. İşte arkadaşlar videolarımızı izleyip beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olduğunuz için aynı zamanda çok teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Allah sevdiklerinize, sizlere sağ salim uzun ömürler versin. Sağlıklı uzun ömürler. Allah nice Ramazanlara çıkmayı nasip etsin bizlere. İyi akşamlar.